Desa Deri arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Desa Deri'de bir gap boşluğumuz var altta. Bu gap boşluğunu almasını bekliyoruz. Bu gap boşluğunu almaya geleceğini düşünüyorum. Bu arzayı alacaktır. Burada benim hesaplamalarıma göre takası da topluydu. Takası toplu bir hisse senediydi Desa Deri. Şimdi Kurban Bayramı geliyor. Önümüzdeki bayram kurbanda deriler vesaire çoğaldığı için bu arkadaşların da sistemi deri üstüne olduğu için derilerde yoğun bir ilerleme olacaktır. Mehmet abi hemen bakacağız abi. O yüzden arkadaşlar Desa Deri'nin takası zaten biliyorsunuz 170 milyon lotu var. 170 milyon lotun 102 milyon arkadaşlar şu anda toplu bir şekilde iş yatırım üstünde toplu bir şekilde duruyor. Bunun 17 milyonu Desubank yabancı elinde yine arkadaşlar mal alınmış, 17 milyon lot orada duruyor. Yatırım fonları 5 milyonunu almış. Zaten hesapladığım zaman şurası 120 milyon. 5 milyon yatırım fonları 125 milyon. 11 milyon QNB yatırım 130-136 milyon. Geriye kalmış orada arkadaşlar 30-40 milyon lot piyasada. Şimdi takas toplu bir hisse senedi olduğu için de bence potansiyeli yüksek duran bir hisse senedi. Burada ufak bir gap boşluğu var. Bence 8 liralara kadar bir 8.50'lere gelmesi gerekiyor. Özellikle de 8 liralara inerse bence çok iyi bir alım alanı olabilir. Altta küçük bir gap boşluğumuz var. Bunu almak için de şöyle 6 lira 7 liralara inse tadından yenmeyecek bir hisse senedi. Bence yukarıda bir imbalanslı mumumuz var 14 lirada. Yukarı yönlü devam edebileceğini düşündüğüm bence güzel de bir potansiyeli olabilecek bir hisse senedi olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda benim görüşüm olumlu. Bu arada zaten bir fitil atarak buradaki gap boşluğunu da kapatmış arkadaşlar. Oradaki arzayı da almış. Şu anda şuradaki gap almaya geldikten sonra bence bir sıkıntısı yok. İnşallah 8 liralar civarına gelirse bir daha ben de bakarım. Şu anda Desa Deri benim gözümde olumlu. Takası dediğim gibi 130-140 milyon toplu, <clears throat> 30-40 milyonu piyasada kalmış bir hisse senedi olarak gözümde. Bence bir %100, %200 potansiyeli olabilir. Uzun vade düşünen arkadaşlar için böyle 1-2-3 aylık tarzı olabilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.